Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Biz halka arz hisselerini takip etmeye devam ediyoruz. Gün içinde gerek Tab Gıda hakkında, gerek Vera GYO hakkında, halka arz sonuçları hakkında sizlerle paylaşımlarda bulunmuştuk. Geldiğimiz noktada ikisinin de halka arz sonuçları açıklandı. İlk önce Vera GYO'nun halka arz sonuçları açıklanmıştı. Biliyorsunuz 3 milyon 800 bin kişi katılmış. Kişi başı 10 lot 150 TL'lik bir dağıtım olmuştu. Hani bunun hakkında tavan tablosunu da sizlerle paylaşmıştık. Vera GYO'nun erken bir açıklama yaptığını söylemiştik. Ne demiştik? Pazartesi günü açıklanmasını bekliyoruz demiştik ama erken açıklanmıştı. Geldiğimiz noktada aslında Vera GYO'nun yaptığı bu sürpriz biraz da bize Tab Gıda'nın yaptığı sürprizi getirdi diyebiliriz. O da erken açıklandı arkadaşlar. Yani biz daha önce halka arz menüsünden yapılan başvurular çoğunlukla pazartesi günü ilk işlem gününde, ilk işlem tarihinde açıklanırdı. Tab Gıda da bugün açıklandı. Vera GYO dün açıklandı. Tab Gıda bugün öğlen saatlerinde açıklandı. 5 milyon 100 bin kişi katıldı. Onaylı olanlar, yani doğru başvuru yapanlar diyelim, 4 milyon 949 bin kişiymiş arkadaşlar. Tarihi rekor. Türkiye'nin rekoru. Halka arzlardaki başvuru rekoru 8-9 adet lot dağıtıldı. 1170 TL'lik bir dağıtım oldu. Kaç tavan gidecek? Yani gerçekten son halka arzlarda özellikle aşırı derecede bir talep var. Bu talebe karşılık düşük lot dağıtımı oluyor. Bu kaç tavan gidecek? Yani bundan kim ne kazanacak? Neyse, aslında tavan tablosunu da sizlerle paylaştık. Halka arzlardan dağıtımları da sizlerle paylaştık. Bizim için sürpriz oldu gerçekten. Peki iadeler ne zaman yapılacak? İadeler hakkında resmi bir açıklama bugüne kadar, şimdiye kadar, bu saate kadar gelmedi. İadeler çoğunlukla az önce söylediğimiz gibi ilk işlem gününde, ilk işlem tarihinde bankadan bankaya, aracı kurumdan aracı kuruma değişiklik olsa da büyük bir ihtimal bizce de yarın işlem saatlerinde artık yavaş yavaş iadeler olacaktır. Ayrıca sizin menünüzde de, portföyünüzde de artık o hisseler görünmeye başlayacaktır. Bakın halka arz analiz profilinde paylaşılmış. Sonuçlanan açıklarına göre Vera ve Tab Gıda halka arzların hesaplara dağılımı para iadeleri için onaylı izahnamede yazan bilgi şu şekildeymiş. Bakın onaylı izahnamede iadeler dağıtım listesinin konsorsiyum üyelerine iletilmesine takip eden en geç 2 iş günü içerisinde kaydi olarak teslim edilecektir. Yine Ziraat Bankası en son gelir. Çok yorum geliyor Ziraat Bankası hakkında. O en son dağıtımı yapar. Bir de Yapı Kredi sanırım geç yapıyor. Ama örnek veriyorum İş Bankası. Ben İş Bankası'yla çalışıyorum. Çok hemen yani anında geliyor diyebilirim. Hatta bugün gün içinde baktım.
İadeler gelmiş mi diye, gelmemiş ama büyük bir ihtimal yarın sabah saatlerinde gelecektir. Onaylı izahnameye göre de zaten 2 iş günü süreleri varmış arkadaşlar iade için. O yüzden acele etmenize gerek yok. O yüzden yani düşünmenize gerek yok. Benim iadem olur mu olmaz mı diye. Eğer iade olmazsa mutlaka olmuştur. Yatırım hesabınızda bekliyordur. Onu bir incelerseniz iyi olur arkadaşlar. Bakalım yarın nasıl bir performans olacak diğer kalan halka arzlarımızda ve bu halka arz işlem tarihleri bugün yarın açıklanır. Onlarda nasıl bir performans olacak? Biz takip edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar. İyi akşamlar.